Pandemiyle birlikte bu trenimiz maalesef e, rafa kalkmıştı. Çalışmıyordu. Ulaştırma Bakanlığımız e, geç, geçen günlerde bir açıklama yaptı. Sizin de e, bilginiz var, malumunuzdur. E, yarın bilet satışları başlıyor. E, hayırlısıyla Mart ayı içerisinde de yolculuğa başlayacak. Ümit ediyorum, umarım e, inşallah iki ülke için turizm anlamında, ticaret anlamında hayırlı olur. E, bir nebze de olsa e, ulaşımla ilgili bir materyal olduğu için e, ilim ve bölgenin turizmine de ticaretine de faydalı olur diye düşünüyorum. Bir alternatif oldu. İşte yükü fazla olan, eşyası fazla olan ya da bir nostaljik yolculuk yapmak isteyenler için iyi oldu. Tabii bir e, ulaşım e, materyali dediğim gibi. Biletleri Devlet Demiryolları'nın e, web sayfasında satılıyor. Maalesef e, bizim acentalarımızın satışına daha açılmadı. Biz bu konuda Ulaştırma Bakanlığımızla bir görüşme yapacağız inşallah yakın bir zamanda. E, dediğim gibi Devlet Demiryolları'nın e, web sayfasında bilet satışları olacak. Bir de garda satış istasyonu olacak.